Acından.
Güzel mi meyveler?
Güzel.
Ne yiyorsunuz?
Bunu yiyeceğim.
Onun adı neydi? Neydi onun adı?
Bu. Meyve.
<laughs> Blueberry.
Blueberry.
Neymiş?
Bu büyük, bu büyük. Bu büyük. Kıyar. Anne.
Bu kiraz. Bu blueberry.
Blueberry. Bu.
O çöp.
Önde. Benim.
Mamalarınızı bitiriyor musunuz siz?
Evet.
Ne yapacaksınız mamaları bitirince?
Okula gideceğim ben.
Sen okula mı gideceksin?
Ben de okula gideceğim.
Sen de mi gideceksin?
Evet. Evet. Okula.
Aferin sana.
Hadi git.
Sen de mi gideceksin?
Bana küçükken ben gideceğim. Ben gideceğim.
Balıklar gitmeyecek.
Evet, evde kalacak.
Evet, evde kalacak balıklar.
Ben evde kal.
Hı hı. Hı, çok güzel.
Ayı, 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 ayı. Bunu koymaya. Bu yok.
Olmaz aşkım, onlar ayrı ayrı.
Bu yok. Anne bu mama içer. Bana. Nana.
Ne? Dur bir dakika. Elleme de kopmasın.
Nana. Bitirdim.
Bitti mi? Aferin anneciğim.
Şimdi ben de.
Hı hı. Şimdi kiraz yiyeceğiz. Blueberry bitmiş.
Blueberry bitti.
Hı, çok mu seviyorsunuz blueberry'yi?
Evet.
Babaya söyleyeyim, biraz daha alalım.
Yok. Yok. Bak. Ne dedi ben de.
Sen mi bitirdin hepsini?
Ben mi dedim?
Aa, bize niye bırakmadın hiç?
Yok. Yok.
<gasps> Neden ama?
Yok.
Ben bile bile istiyorum.
Yok. Yok.
Tamam, babaya söyleyeyim de alsın.
Yok. Yok.
Kirazı bitiriyor ama.
Yok. Yok.
Mira kirazı bitiriyor bak, çabuk yiyin.
Yok. Tamam.
Kız küpelerini yedin mi? Hani kirazlar? Hemen indirdin mi mideye obur?
Anne, anne.
Ne yaptın ya?
Şunu da, şunu da. Anne bak. Şunu da. Anne.
Anne.
Bakıyor.
Sinek kızım.
Hayır, çok çok büyük.
Büyük mü?
Evet.
Size ham yapmasın.
Tamam. Hayır. Beni ham yapacak.
Seni ham mı yapacak?
Evet. Kaçacağım.
Hadi bitirin kirazı.
Ben kaçacağım Duna.
Tamam anneciğim. Ama önce mamalarını yemen lazım. Kaçmak için güçlenmek gerekiyor. Güçlü olmak için de mama yemek gerekiyor, değil mi Dünya?
Hayır.
Ay kulaçın düşmüş. Hadi yiyin kirazları, bitirin bakalım.